Sevgi neredeyse Tanrı oradadır. Yazan Tolstoy Seslendiren Nisan Kumru Şehirde Martin Avdeyiç adında bir kunduracı yaşardı. Avdeyiç, tek penceresi caddeye bakan küçük bir odası olan bodrum katında yaşardı. Pencereden bakınca yoldan geçenlerin sadece ayakları görünse de Martin Avdeyiç için insanları ayakkabılarından tanımak çok kolaydı. Uzun süre aynı yerde yaşadığı için pek çok tanıdığı vardı. O bölgede olup da onun elinden en az bir iki kez geçmemiş ayakkabı yoktu. Kiminin kunduralarına pençe vurmuş, kimilerini yamamış ve hatta kullanılamayacak olan birçok eski çizmeyi yeniden dikmişti. Pencereden baktığı çoğu zaman kendi el işi olan bir sürü ayakkabı görürdü kaliteli malzemeler kullanarak sağlam iş yaptığı, aynı zamanda gerektiğinden fazla ücret almadığı ve işi söz verdiği sürede yetiştirdiği için müşterisinin haddi hesabı yoktu. Ona en çok müşteri kazandıran özelliklerden biri de açık sözlü olması, işi istenilen zamanda bitiremeyeceğini anladığında bunu müşteriye önceden söylemesiydi. İnsanların güvenini kazanmış bu ayakkabı tamircisinin hiç boş zamanı olmaz, her vakit işi başından aşkın olurdu. Avdeyiç tüm hayatı boyunca iyi bir insan olarak bilinmişti. Yaşanmaya başladığından beri Tanrı'ya daha çok yaklaşıyor ve öbür dünya ile ilgili sık sık düşüncelere dalıyordu. Karısı öldüğünde üç yaşındaki oğluyla tek başına kalan Avdeyiç, o sıralar ustasının evinde yaşardı. Martin’in önce doğan çocukları uzun süre yaşamadan daha bebekken ölmüşlerdi. Martin ilk başlarda oğlunu köydeki kız kardeşinin büyütmesinin daha doğru olacağını düşünmüş, ama sonra çocuğun babasından ayrılmasının haksızlık olduğunu düşünerek çocuğa acımıştı. Benim küçük kapitoşkam yabancı bir ailenin yanında zorluk çeker rahat edemez. en iyisi benim yanımda kalsın. Acı olayların ardından Avdeiç küçük oğluyla birlikte yuva kurmak için ustasının yanından ayrılarak tek odalı daire kiralamıştı. Çocuklardan yana şansı olmayan Martin bu sefer de oğlunun ölümcül hastalığıyla yüzleşmişti. Tam da oğlunun büyüyüp ona yardım edecek yaşa geldiği için mutlu olmaya başlarken, çocuk hastalanıp yatağa düştü ve bir hafta ateşler içinde kıvrandıktan sonra öldü. Oğlunu toprağa verdikten sonra Martin'in üzerine büyük bir hüzün çöktü. Avde iç, her şeyden umudunu kesti. Hatta onun gibi bir ihtiyarı değil de tek oğlunu, küçücük yavrusunu aldığı için Tanrı'ya sitem etti ve onun da canını alması için yalvarıp durdu. O günden sonra Martin mabede gitmeyi bıraktı. Sekiz yıldır gezgin hayatı süren, ve Troitsa Manastırı'ndan dönen yaşlı bir hemşehrisi Martin'i ziyarete geldi. Martin ona çekmek zorunda kaldığı acıları anlatarak hayatından şikayet etti. Artık dedi yaşamak bile istemiyorum. Tanrı'dan tek dileğim canımı alsın da kurtulayım. Bu dünyada kalmak için bir nedenim yok artık. Yaşlı hemşehrisi konuşmaya başladı. Bu söylediklerin yanlış Martin. Tanrı'nın yaptıklarını yargılayamazsın. Bizim aklımız Tanrı'nın hikmetlerini anlamaya yetmez. Her şeyin bir sebebi vardır. Tanrı oğlunun ölmesini, seninse yaşamanı uygun bulmuş. Demek ki senin için böylesi daha iyi. Bu acıyı atlatamamanın, çaresizliğinin ve hüznünün tek sebebi senin sırf kendi mutluluğun için yaşamak istemendir. İnsan başka ne için yaşar ki diye sordu Martin. Adam cevap verdi. Tanrı için yaşamak gerek Martin, sana hayatı veren odur. Bu yüzden onun için yaşaman gerekir. Tanrı için yaşamaya başladığında hiçbir şeyi dert etmeyeceğini ve her şeyin nasıl kolay olduğunu göreceksin. Martin bir süre sustuktan sonra sordu. Peki Tanrı için nasıl yaşanır ki? Tanrı için nasıl yaşamak gerektiğini İsa peygamber bize göstermiştir. Okuman var mı? Eğer varsa kutsal kitabı al da okumaya başla. Tanrı için nasıl yaşanacağını öğreneceksin. Her şey orada yazılı. Bu sözler Martin'i öylesine etkilemişti ki, o gün gidip harfleri büyük basılmış bir kutsal kitap aldı, okumaya başladı. İlk başlarda Avdeyic sadece tatil günlerinde okumayı düşünmüştü. Ama kitabı eline alır almaz okumanın içindeki hüznü hafiflettiğini hissettiğini anlayınca her gün okumaya devam etti. Bazı günler kendini okumaya öylesine kaptırırdı ki, lambanın gazı bitene kadar kitaptan ayrılamazdı. Ve böylece hiç durmadan her gece okudu. Okudukça Tanrı'nın ondan ne istediğini ve Tanrı için nasıl yaşayabileceğini çok daha iyi anlıyor, kalbi gitgide huzurla buluşuyordu. Eskiden yatağa girdiğinde uykuya dalmadan önce saatlerce ölen oğlunu anarak ağlardı. Ama şimdi yatağında durmaksızın şu sözleri tekrarlıyordu. Ey Tanrım sana şükürler olsun, sana şükürler olsun, sen her şeye kadir olansın. O günden sonra Martin'in bütün hayatı değişti. Eskiden tatil günleri meyhaneye gidip çay içer, hatta bir iki bardak vodkaya da hayır demezdi. Bazen bir arkadaşıyla oturup içer, Sarhoş olmasa bile meyhaneden ayrıldığında çakır keyif olur, boş boş konuşmaya başlardı. Hatta yanındaki adamlara bağırarak küfrettiği de olmuştu. Şimdi o eski kötü alışkanlıklarından Martin'de eser kalmamıştı. Hayatı huzur dolu ve neşeliydi. Sabah erkenden işinin başına geçer, o günkü işi bitirince duvarda asılı lambayı masanın üzerine koyup raftan kitabını alır, kaldığı yerden açarak okumaya koyulurdu. Okuduklarını anlayabilmesi ve zihninin aydınlanması onu çok mutlu ederdi. Martin kendisini kitaba kaptırarak geç saatlere kadar okurken 6. bölümdeki ayetlere geldi. Sizden bir şey dileyen herkese verin. Malınızı alandan onu geri istemeyin. İnsanların size nasıl davranmasını istiyorsanız siz de onlara öyle davranın. Diğer ayette Tanrı buyuruyordu: ve neden beni Rab Rab diye çağırıyorsunuz da söylediklerimi yapmıyorsunuz? Bana gelen ve sözlerimi duyup uygulayan kişinin kime benzediğini size anlatayım. Böyle bir kişi evini yaparken toprağa kazan, derinlere inip temeli kaya üzerine atan adama benzer. Sel sularıyla kabaran ırmak o eve saldırsa da onu sarsamaz. Çünkü ev sağlam yapılmıştır. Ama sözlerimi duyup da uygulamayan kişi, evini temel koymaksızın toprağın üzerine kuran adama benzer. Kabaran ırmak saldırınca ev hemen çöker. Evin yıkılışı çok korkunç olur. Bu sözleri okuyan Martin'in kalbi huzurla doldu. Gözlüğünü çıkarıp kitabın üzerine koydu ve dirseklerini masanın üzerine dayayarak derin düşüncelere daldı. Okuduklarının üzerine kendi hayatını sorgulamaya, ve kendi kendine konuşmaya başladı Peki ya benim evim acaba kaya üzerine mi yoksa kum üzerine mi yapılmış Umarım evim kaya üzerinedir Şimdi burada tek başına oturmuş Tanrı'nın bütün emirlerini yerine getirdiğimi düşünmek çok kolay Ama ne yazık ki Tanrı'nın buyurduklarını düşünmediğim zamanlarda tekrar bir günah işliyorum Kavuştuğum bu huzuru kaybetmemek için yorulmadan çaba sarf edeceğim. Ey Tanrım, bana bu yolda yardımcı ol. Sonra başını kollarının üstüne yaslayarak, farkına varmadan uyuya kaldı. Kulağının dibinde Martin diye bir fısıltı duydu sanki. Martin yarı uyanık halde yerinden sıçradı. Kim var orada? Arkasına dönüp kapıya baktı ama kimseyi göremedi. Tekrar seslendi. Ansızın çok açık şekilde bir ses duydu. Martin: Hey Martin, yarın caddeye bak, geleceğim. Uykudan tamamen ayılan Martin, sandalyesinden kalktı ve gözlerini ovuşturmaya başladı. Şaşkınlık içindeydi. Duydukları gerçek miydi yoksa sadece bir rüya mı? Kafasındaki sorularla lambayı söndürüp yatağına uzandı. Ertesi gün avde hiç hava daha aydınlanmadan yerinden kalktı dualarını okuyup ocağın ateşini ve semaveri yakarak lahana çorbasıyla kara buğday lapasını pişirdi. Sonra iş önlüğünü giyerek pencerenin yanına geçip çalışmaya koyuldu. Çalıştığı sırada aklı sürekli dün gece olanlara takılıyordu. Kafasında hep bu sorular vardı. Gerçekten bir ses duymuş muydu yoksa hepsi sadece bir rüya mıydı? Böyle şeyler daha önce de birkaç kere olmuştu diye düşündü. Pencerenin kenarında oturan Martin çalışmaktan çok dışarı bakıyor. Yoldan ne zaman tanımadık çizmelerle biri geçse, hemen eğilip o geçen kişinin yalnız ayaklarını değil, yüzünü de görmeye çalışıyordu. O sıralarda yoldan yeni keçeli çizmeleriyle kapıcı onun ardından sucu geçti. Daha sonra elinde küreğiyle eski yamalı, keçeli çizmeli Nikolayev döneminin askerlerinden biri pencerenin önünde durdu. Martin adamı çizmelerinden tanımıştı. Yaşlı adamın adı Stepanich'ti. Tüccar olan bir komşusu acıdığı için onu kendi evine almıştı. Adamın görevi kapıcıya yardım etmekti. Yaşlı adam avde için penceresinin önündeki karı küremeye başladı. Bir süre yaşlı adamı izledikten sonra Martin işine devam etti. Herhalde yaşlandıkça aklımı kaybediyorum. Kendi kendine söylenerek güldü Avdeiç. Stepanich kar küremeye gelmiş. Ben de gelen Hazreti İsa sanıyorum. Sanırım gerçekten aklımı kaybediyorum. 5 on dikiş attıktan sonra dayanamayıp caddeye baktığında Stepanici küreğini duvara dayamış, bir yandan dinlenmeye, bir yandan da ısınmaya çalışırken gördü. Adam o kadar yaşlı ve bitkin bir haldeydi ki, belli ki karı kürüyecek kadar gücü bile yoktu. Semaverde hazır kaynamışken en iyisi onu içeri çağırıp çay vereyim diye düşündü Martin. Elindeki işi kenara koyup ayağa kalkan Avdeiç, semaveri masaya getirip çay koyarak parmağıyla pencereye tıklattı. Stepaniç arkasına dönerek pencereye yaklaştı. Martin elini sallayarak onu içeri çağırdı ve kapıyı açmaya gitti. ''Hadi gel içeri ısınırsın biraz.'' dedi. ''Üşümüşsündür. Ah, ''Tanrı yardımcın olsun, kemiklerim sızlıyordu.'' dedi Stepaniç. Stepanich içeri girerken ayakta zorla durmasına rağmen yerde ayakkabı izleri bırakmamak için ayaklarını iyice sildi ve üzerindeki karı silkeledi. Kendini yormana gerek yok, ben yerleri silerim. Zaten her gün yaptığım iş, sen içeri geç otur dedi Avdeic. Hadi sıcak bir çay içelim. Avdeic iki bardağa çay doldurup birini misafire uzattı, kendi çayını ise tabağa dökerek üflemeye başladı. Stepaniç çayını bitirdikten sonra bardağını ters çevirdi. Kalan şekerleri bardağın üzerine koyup teşekkür etti. Çaya doymamış olsa da utancından bir daha isteyemedi. Hem misafirinin bardağını hem de kendi bardağını doldurarak "Hadi hadi bir bardak daha içelim." dedi Martin. Ama çayı içerken bile gözlerini pencereden alamıyordu. "Birini mi bekliyorsun?" diye sordu misafir. Hmm, birini mi bekliyorum? Aslında evet ama kimi beklediğimi söylemeye utanıyorum. Tam olarak bekleyip beklemediğimi de bilmiyorum. Çünkü bunun gerçek olup olmadığından emin değilim. Mesele şu ki kardeşim, dün kutsal kitapta Hazreti İsa'nın yeryüzünde gezerken çektiği ıstıraplar hakkında okuyordum. Bunlardan haberin var mı? ''Elbette haberim olmaz olur mu?'' dedi Stepaniç. ''Biz cahil insanlarız. Okuma yazma bilmeyiz. Bu tür hikayeleri dilden dile dolaşırken öğreniriz.'' Hz. İsa'nın yeryüzünde nasıl dolaştığını, Ferisi'nin evine misafir gitmesini ama Ferisi tarafından kötü ağırlanmasını okudum. ''İşte dostum tam bu bölümleri okuyordum ve bir türlü aklım almıyor.'' Hazreti İsa nasıl kötü ağırlanabilir? Mesela diyelim ki benim kapımı çaldı. Onu en iyi şekilde nasıl ağırlarım diye şaşırıp kalırdım herhalde. Ama o hiç karşılaşmamış bile. Bunları düşünerek de uyuya kalmışım. Uykudayken birinin bana adımla seslendiğini duydum. Kalktım ama hala sanki biri bana bekle beni, yarın geleceğim diye fısıldıyordu. Hatta bu iki kere tekrarlandı. Şimdi bana inanıyor musun bilmiyorum ama dünden beri bu söz kafamda dönüp duruyor ve ne yalan söyleyeyim onu sevimli efendimizi bekliyorum. Stepanich susarak başını salladı. Çayını dibine dek içip yan yatırdı. Martin bardağı doğruldu ve tekrar çayla doldurdu. Afiyetle iç kardeşim. Sürekli düşünüyorum sevimli efendimiz yeryüzünde gezerken kimseyi küçümsememiş. Aksine sıradan insanların fakir cemaatin arasında daha çok bulunmuş. Bizim gibi günahları çok olan, emekçi insanların arasından kendine müritler toplamıştır. Kendini yücelten herkes alçaltılacak, kendini alçaltan herkes yüceltilecektir demiştir. Başta olmak isteyen herkes ilk önce hizmetkar olmasını bilecek. Çünkü Tanrı'nın kutsadıkları fakir olanlar, alçak gönüllüler, yumuşak başlılar ve merhametlilerdir. Gözleri yaşla dolan hassas ihtiyar çayını içmeyi unutmuştu. Sükunetle Martin'i dinliyor, o sırada gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Hadi bir bardak çay daha içelim dedi Martin. Ama Stepanic ayağa kalktı, teşekkür edip bardağı bir kenara bıraktı. Teşekkür ederim Martin Avdeiç dedi. Hem bedenimi hem de ruhumu doyurdun. Afiyet olsun dedi Avdeiç. Bu taraflara ne zaman gelirsen bil ki kapım misafire her zaman açıktır. Stepanič gitti. Martin ise çaydanlıkta kalan çayı bardağına koyup içti. Sonra bardakları masadan kaldırıp yine pencerenin yanına geçerek işine devam etti. Bir çizmenin arka dikişlerini dikerken gözleri hep dışarıda Hazreti İsa'yı bekliyordu. Bir an olsun onun sözleri aklından çıkmıyor, sürekli yaşadıklarını ve yaptıklarını düşünüyordu. Gün boyunca pencerenin önünden tanıdık ve tanımadık bir sürü insan gelip geçti. İlk önce iki asker geçti. Birinin ayağında asker çizmeleri, diğerinin ayağında ise kendi çizmeleri vardı. Sonra ayaklarına tertemiz galoş giyen komşu evin beyi, onun ardınca elinde sepetiyle bir fırıncı geçti. Bunların hepsi geçip gittikten sonra yün çoraplı, köylülere has olan ayakkabılı bir kadın pencerenin önünden geçip yan duvarına yaslanarak durdu. Martin pencereden yukarı doğru kadına göz gezdirdi. Kadının yabancı biri olduğunu anladı. Duvara yaslanmış, yoksul giyimli kadının sırtına rüzgar vuruyor ve kucağındaki bebeği sarıp sarmalamaya çalışıyordu kadın. Ama üzerinde eskimiş yazlık elbiselerden başka bir şey yoktu. Martin pencereden bebeğin ağladığını ve kadının onu susturmak için uğraştığını duydu. Ama kadın bir türlü bebeği sakinleştiremiyordu. Avde iç hemen yerinden kalkıp kapıdan çıktı ve merdivenlerden kadına seslendi. "Ey hanımefendi." Kadın Martin'in sesini duyarak arkasını döndü. "Bu soğukta küçük bebekle dışarıda ne işin var? Hadi içeri gel, sıcakta daha iyi sararsın bebeğini. Hadi geç böyle." Kadın ne yapacağını şaşırmıştı. Gözlüğü burnunun üzerine kaymış önlüklü yaşlı bir ihtiyar kendisini içeri çağırıyordu. Kadın yaşlı adamı takip etti. Merdivenlerden aşağı inip odaya girdiler ve ihtiyar adam kadını divana doğru götürdü. Sobaya yakın otur kızım dedi. Isınırsın biraz. Bebeğini de emzirirsin. Sütüm yok ki hiç. Sabahtan beri ağzıma bir şey koymadım dedi. Ama yine de bebeği göğsüne götürdü. Martin mahzun halde başını salladı. Masanın üzerinden ekmeği bardağa aldı. Fırının kapağını açarak bardağa sıcak lahana çorbası koydu. İçinde lapa olan tencereyi de çıkardı. Ama lapa henüz pişmemişti. Masanın üstüne örtü örterek ekmekle çorbayı kadının önüne koydu. Hadi kızım, otur yemeğini ye. Bebekle ben ilgilenirim. Benim de çocuklarım vardı. O yüzden çocuklara nasıl davranılması gerektiğini biliyorum. Kadın sandalyesini masaya yaklaştırıp yemeye başladı. Avdeyiç ise bebeğin yanına divanın üzerine oturdu. Avdeyiç dişsiz ağzıyla bebeği sakinleştirmek için gıdı gıdı yapmaya çalışsa da bebek ağlamaya devam ediyordu. Sonra Martin parmağıyla bebeği dürtmeyi denedi. Parmağını bebeğin ağzına doğru götürüyor sonra hızla geri çekiyordu. Ayakkabı cilasından simsiyah olan parmağını bebek ağzına almasın diye dikkat ediyordu. Parmağı seyreden bebek sakinleşti, hatta gülmeye bile başladı. Bebeğin ona gülmesi Avde içi çok mutlu etmişti. Kadınsa yemeğini yerken bir yandan da Martin'e kim olduğunu, nereden gelip nereye gittiğini anlatıyordu. Ben bir asker eşiyim, dedi kadın. Kocamı sekiz ay önce çok uzaklara bir göreve gönderdiler. Gittiği günden beri ondan hiç ses seda yok. Bebek doğana kadar aşçılık yaptım, evde yaşıyordum. Bebek doğduktan sonra beni istemediler. Şimdi üç aydır sokaklardayım. Karnımı doyurabilmek için elimde olan her şeyi sattım. Süt yapmak istedim ama çok zayıf olduğum için kimse beni almadı. Şimdi bir tüccarın eşinin yanından dönüyorum. Bizim köyden bir kadın onlara hizmet ediyor. Beni de yanına alacağına dair söz verdi. Sonunda her şey yoluna girdi derken işin önümüzdeki haftaya kadar ertelendiğini söyledi. Ama evi çok uzakta. Zavallı bebeğimle birlikte oraya buraya sürüklenmekten artık yoruldum, usandım. Sağ olsun ev sahibem, Tanrı hatırına bize acıdı. Kışın bu soğuğunda sokaklara düşmekten bizi korudu. Yoksa ne yapardık bilemiyorum. Martin derinden bir iç çekti. Daha kalın giysilerin yok mu? Kalın giysilerin zamanı çoktan geldi. Dün son şalımı da yirmi kapı karşılığında rehin verdim dedi kadın. Sonra divana yaklaşıp çocuğu kucağına aldı. Martin de ayağa kalkıp dolabı karıştırarak bir pelerin çıkardı. Al dedi. Eskimiş olsa da bebeği sıcak tutar. Kadın ilk önce pelerine sonra yaşlı adama baktı. Pelerini aldığı gibi gözyaşlarına boğuldu. Martin yatağın altına eğilerek küçük bir sandık çıkardı. Sandığı karıştırıp kadının karşısına geçip oturdu. Genç kadın, ''Tanrı seni korusun'' dedi. ''Beni de senin pencerenin önüne getiren onun ta kendisidir. Sen olmasaydın çocuk çoktan donmuş olurdu. Aslında yola çıktığımda hava sıcaktı ama aniden değişti. ''Senin pencereden bakmanı da bana ve bu zavallıcıya acımanı da sağlayan Tanrı'dır.'' Martin gülümseyerek şunları söyledi. ''Elbette tüm bunları bana yaptıran O'dur. Hiçbir şey tesadüfi değil, dışarı bakmam bile.'' Martin genç kadına da rüyasında Hz. İsa'nın onu ziyarete geleceğine söz verdiğini anlattı. ''Her şey olabilir.'' dedi kadın. Sonra ayağa kalktı pelerini omuzlarına atıp bebeği de pelerine sararak Martin'in önünde baş eğip teşekkür etmeye başladı. Martin, kadının rehin bıraktığı şalını kurtarması için eline yirmi kapik sıkıştırarak, ''Tanrı aşkına bunu al.'' dedi. Her ikisi de dua etti ve Martin kadını uğurladı. Kadın gittikten sonra avdeyi lahana çorbasını yedi, masayı toplayıp tekrar işinin başına geçti. Martin çalışırken yine gözlerini pencereden alamıyordu pencereye gölge düştü mü, her seferinde kimin geçtiğini görmek için dışarıya göz atardı. O gün pencerenin önünden tanıdık ve yabancı bir sürü insan geçti ama içlerinde dikkat çeken biri olmadı. Birden elma satan yaşlı bir kadın tam avde için penceresinin önünde durdu. Kadının elinde elma sepeti, sırtındaysa içi yonga dolu çuval vardı. Elma sepetinin içi neredeyse boştu. Anlaşılan kadın elmaların çoğunu satmıştı. Yongaları evinin yolunun üstündeki inşaattan topladığı belliydi. Kadın ağır çuvalı bir omzundan diğerini almak için yere koyup içinde elma olan sepetini bir sütuna geçirdi ve yonga dolu çuvalı sallamaya başladı. Kadın çuvalı salladığı sırada başında yırtık pırtık şapka olan bir erkek çocuğu aniden bir yerden çıkıverdi. Sepetten bir elma kapıp sessizce oradan kaçmak isterken yaşlı kadın bunu fark etti ve hemen arkasına dönerek çocuğu gömleğinin kolundan yakaladı. Çocuk kaçmak için çırpınsa da bir şey yapamadı çünkü kadın onu iki eliyle var gücüyle tutmuştu. Çocuğun şapkasını başından iterek saçlarından yakaladı. O sırada çocuk bağırıyor ve kadın da çocuğu azarlamaya devam ediyordu. Martin elindeki bezi yerine bile saplamadan atıp aceleyle kapıdan çıkarken merdivenlerde ayağı sendeledi ve gözlüğünü düşürdü. Ama yine de durmayıp kendini dışarı attı. Yaşlı kadın hala çocuğun saçlarını çekiyordu. Onu azarlamakla kalmayıp polise götürmekle de tehdit ediyordu. Çocuksa çabalayarak itiraz ediyordu. Ben bir şey almadım diyordu. Bıraksana, neden bana vuruyorsun? Martin onları ayırmak için araya girip çocuğu elinden tutarak, ''Nineciğim, Tanrı aşkına bırak çocuğu dedi. Tabii, şimdi onu öyle bir bırakacağım ki ömrü boyunca unutamayacak. Şu küçük şerefsizi polise götüreceğim. Avdi hiç kadını yumuşatmaya çalıştı. Bir büyüklük yap nineciğim, bırak gitsin bir daha yapmaz. Tanrı aşkına bu seferlik affet. Yaşlı kadın çocuğu bıraktığında küçük oğlan hemen ayaklanıp koşmak istese de Avdi hiç onu durdurdu. Hadi nineden özür dile bakalım dedi. Bir daha da asla bu yaptığını tekrarlama. İnkar etmeyi bırak, elmayı nasıl aldığını ben de gördüm. Çocuk ağlayarak özür diledi. Bak işte böyle, şimdi elmanı al bakalım. Martin sepetten bir elma aldı ve çocuğa uzattı. Parasını ben ödeyeceğim nine. Böyle yapmakla bu yaramazları daha da şımartıyorsun dedi yaşlı kadın. Onu öyle bir ödüllendireceksin ki bir hafta kıçı üstüne oturamayacak. Ah nine ah dedi Avdeç. Tanrı bize böyle mi buyurmuş? Bir elma için küçük çocuğu kırbaçlıyorsak peki ya bizim günahlarımızın cezası ne olmalı? Yaşlı kadın sustu. Martin kadına eski bir mesele anlattı. Bir beyefendi hizmetçisinin kendisine olan büyük miktardaki borcunu affediyor. Hizmetçisi ise kendisine borçlu olan adamı boğmaya kalkışıyor. Yaşlı kadın ve çocuk durmuş Martin'i dinliyorlardı. Tanrı bize affetmeyi buyurdu dedi Martin. Affetmesini bilmezsek affedilemeyiz. Kim olursa olsun affetmek lazım. Hele karşımızdaki böyle aklı ermeyen küçük çocuksa. Yaşlı kadın içini çekerek başını salladı. Söylediklerinde haklısın ama bunlar da çok şımarıklar. İşte onları eğitmekte biz büyüklerin görevi. Haklısın aslında dedi yaşlı kadın. Benim de yedi çocuğum vardı. Şu an sadece bir kızım hayatta. Bunun ardından yaşlı kadın kızıyla nerede nasıl yaşadıklarını, torunlarını anlattı. Görüyorsun işte. Bu yaşta neye gücüm yeter ki ama hala çabalıyorum. Çalışmayıp da ne yapayım? Hepsi torunlarım için. Benim de varım yoğum bir tek onlar. Hele beni karşılamalarını bir görsen, hepsi birden önüme koşuyor. Aksi yuta küçük olanı benim kucağımdayken asla kimsenin kucağına gitmez. Anneanneciğim benim güzel anne anneanneciğim deyip duruyorlar. Torunlarını anlatan kadın gitgide yumuşuyordu. Doğru çocuk halleri işte. Tanrı doğru yola iletsin dedi kadın çocuğa bakarak. Yaşlı kadın çuvalını sırtına almaya hazırlanıyordu ki küçük olan hemen atladı. Ben taşırım yine yolumun üstü zaten. Yaşlı kadın başını sallayarak onaylayıp çuvalı çocuğun sırtına yükledi. İkisi yan yana cadde boyunca yürümeye başladılar. Yaşlı kadın Martin'den elmanın parasını almayı bile unutmuştu. Martin uzun süre durup yaşlı kadınla çocuğun yürüyerek sohbet etmesini seyretti. Onları uğurladıktan sonra avdeyi çevine dönüp merdivenlerde düşürdüğü gözlüğünü buldu. Ah, gözlük kırılmamıştı. Bizi yerden kaldırıp tekrar işinin başına oturdu. Biraz çalıştıktan sonra kalın ipi saplamak için uğraşırken, sokak lambalarını yakan görevlinin geçtiğini fark etti. Lambayı yakmanın zamanı gelmiş sanırım dedi kendi kendine. Lambayı yaktı, duvara astı ve işinin başına döndü. Çizmelerin tekini tamamen bitirip her tarafına iyice baktı. Gerçekten de çizmeyle işi bitmişti. Çalışma aletlerini toplayıp kesik deri parçalarını süpürerek sert kılları iplikleri bizleri kaldırdı. Lambayı duvardan alarak masaya koyup kutsal kitabı raftan indirdi. Kitabı bir önceki gün Marokyan'la işaretlediği yerden açmak istese de kitap başka bir yerden açıldı. Ve kitabı açar açmaz Avdeiç dünkü rüyasını hatırladı. O an arkasında biri hareket ediyormuş gibi ayak sesleri duymaya başladı. Arkasına dönünce birkaç insanın karanlık köşede durduğunu gördü. Gördüğü insanların kim olduğunu çıkarmak çok zordu ve aniden kulağında fısıltıyla bir ses duydu. Martin, Martin beni tanımadın mı? Kısık bir sesle sordu Avdiç. Kimsin sen? Benim işte, dedi ses. Karanlıktaki köşeden Stepaniç gülümseyerek öne çıkıp bir bulut gibi çekilerek gözden kayboldu. Bu da benim, dedi ses. Bu sefer karanlığın içinden kucağında bebeğiyle genç asker karısı öne doğru çıktı. Kadının da bebeğin de yüzünde gülücükler vardı onlar da gözden kayboldular. Bu da benim dedi bir başka ses. Ve yaşlı kadınla elinde elma olan küçük oğlan öne çıktılar. Her ikisi de gülümseyerek yavaş yavaş gözden kayboldular. Martin ruhunun derin bir huzura kavuştuğunu hissetti. Gözlüklerini taktı ve kitabı açıldığı yerden okumaya başladı. Sayfanın en üstünde şunlar yazıyordu. Açtım, beni doyurdunuz, susamıştım, bana içecek verdiniz buralarda yabancıydım ve siz beni evinize aldınız. Sayfanın en sonunda şu satırları okudu. Bu iyilikleri kardeşlerimden birine yapmış olmanız, bana yapmanız anlamına gelir. Ve avde iç rüyasının onu aldatmadığını, pencereden gözünü çekmediği o gün, kurtarıcısının gerçekten ona geldiğini ve kendisinin de misafirini güzel şekilde ağırlamış olduğunu anladı.''